Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde matematiksel denklemlerin, integrallerin ve türevlerin MATLAB yardımıyla nasıl çözümleneceğini öğreneceğiz. Buna MATLAB Symbolic Toolbox adını veriyoruz. Sembolik kelimesinin anlamı şudur arkadaşlar. Örneğin herhangi bir integralin bu şekilde ifade edilmesi sembolik çıkıştır. Bu şekilde sonuçlandırması, herhangi bir rakamla ifade edilmesi numerik çıkış diyoruz. MATLAB'de sembolik işlemler yapmak için sembolik değişkenler bu şekilde komutla atanır. Sy, ms, daha sonra değişkenleri atıyoruz buraya arkadaşlar. Örneğin integral işlemini nasıl alırız? Sembolik Toolbox sayesinde. Bunun için int fonksiyonunu kullanırız arkadaşlar. Int parantez içinde s dediğimiz zaman s'in belirsiz integralini alır. Int s virgül v dediğimiz zaman s'in v'ye göre belirsiz integralini alır. Int s virgül a virgül b dediğimiz zaman s'in varsayılan sembolik değişkenlere göre a'dan b'ye kadar belirli integralini alır. Birazdan bunları örnekle açıklayacağız arkadaşlar. Int s virgül a virgül b virgül v dediğimiz zaman s'in v'ye göre a'dan b'ye kadar belirli integralini alır. Örneğin bu integral ifadesini MATLAB komutlar olarak nasıl yazabiliriz? Bunu hep birlikte MATLAB'de yazarak görelim arkadaşlar. İntegral değişkenimiz x olduğu için sy ms x diyoruz. Daha sonra int parantez içinde ifademizi yazıyoruz. İntegral içindeki ifadenin MATLAB'de yazımı şu şekildedir arkadaşlar. Eksi 2 çarpı x üzeri 5 eksi 4 çarpı x artı 20 şeklindedir. Yani biz bu ifadenin integralini alacağız. Run dediğimiz zaman gördüğünüz gibi sonuç, yani answer, bu ifadenin integral alınmış değeridir. İsterseniz bu ifadeyi integralini alarak şu sonuçla karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde integralimizin sonucunu elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi türev nasıl bulunur onu öğrenelim. Türev için diff komutunu kullanıyoruz arkadaşlar. Differential'ın kısaltılmış olan diff komutunu. Diff s dediğimiz zaman s'in türevini alır. Diff s virgül v dediğimiz zaman s'in v'ye göre türevini alır. Diff s virgül n dediğimiz zaman ve n pozitif bir tam sayı olmak şartıyla n'inci dereceden türevini alır. Diff s virgül tek tırnak içinde v virgül n veya diff s virgül n virgül tek tırnak içinde v dediğimiz zaman s'in v'ye göre n'inci dereceden türevini alır. Türevin x eşittir p'deki değerini bulmak için sub s parantez içinde türev virgül x virgül p şeklinde ifade ediyoruz. Şu örneği alalım arkadaşlar. Örneğin fx eşittir 5x küp artı ax kare artı bx eksi 14 olsun. Bunu MATLAB'de şu şekilde yazarız arkadaşlar. S, Y, M, S dedikten sonra değişkenlerimizi atıyoruz arkadaşlar. A, B, C ve X. Daha sonra fonksiyonumuzu yazıyoruz. F eşittir 5 x küp x küp artı a x kare artı b x eksi 14 ve daha sonra bu ifadenin türevini alıyoruz. Diff f dediğimiz zaman bu ifadenin türevini almış oluyoruz arkadaşlar. Command window'umuzu silelim. Karışıklık olmasın. Ve run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ifadenin türevini answer olarak command window'da bize gösterdi. Yani 5x küpün türevi 5x küp 15x kare yapacak artı ax kare 2ax yapacak artı b olacak. Çünkü buradaki x'in üstü 1 olduğundan ve 14 değeri 0 olarak geçecek. Burada herhangi bir şeye göre türevini belirtmediğimizden dolayı Bu ifadeyi x'e göre türevini aldı arkadaşlar. Peki biz bu ifadeyi x'e göre değil de a'ya göre almasını isteseydik nasıl bir sonuç çıkacaktı? Diff f virgül a dedikten sonra run diyelim. Gördüğünüz gibi a'nın katsayısı ax kareydi ve diğer ifadeler de a çarpanı olmadığından dolayı 0 olacak türevi ve sonucumuz x kare olarak bulunacaktır. Şimdi gelin herhangi bir matematiksel denklemin nasıl çözümünün bulunacağını öğrenelim. Bunun için kullanmamız gereken komut solve fonksiyonudur. Ve bu cebirsel denklemlerin sembolik çözümünü verir. Örneğin solve dedikten sonra ilk denklemimizi yazıyoruz. Tabi tırnak içinde. Daha sonra ikinci denklemimizi, artık kaç tane denklem verildiyse tabi bu bilinmeyen sayısına da bağlıdır arkadaşlar. Örneğin eğer iki bilinmeyen varsa en az iki tane denklemin verilmiş olması gerekiyor. Tek bilinmeyen de tabii ki tek denklem yeterlidir. Örneğin şu fonksiyonun sonucunu bulalım arkadaşlar. X kare eksi x eksi 6'nın MATLAB'de çözümünü bulalım. Solve komutumuzu yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tek tırnak içinde ifadeyi yazıyoruz. X kare eksi x eksi 6 diyoruz arkadaşlar. Ve run dediğimiz zaman gördüğünüz gibi x'in alabileceği iki değer 3 ve eksi 2. Örneğin 3'ü koyalım. 3'ün karesi 9, eksi 3, 6, eksi 6, 0. Ve bu denklem eşitliğimizi sağlıyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde eksi 2'yi koyduğumuzda yine sağlayacaktır. Bunu aynı zamanda şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. S, M, Y, S, pardon, S, Y, M, S olacaktı arkadaşlar. S, Y, M, S, X dedikten sonra daha önceki yapmış olduğumuz gibi bu komutu kullanabiliriz ama burada bu şeye ihtiyacımız yok. Bu fonksiyona ihtiyacımız yok. Yine aynı neticeyi elde edeceğiz. Şimdi isterseniz arkadaşlar iki bilinmeyenli iki denklem çözümünü yapalım. Örneğin ilk denklemimiz x kare artı xy artı y eşittir 3 olsun. İkinci denklemimizde x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 olsun. Burada yapmamız gereken arkadaşlar İki denklemi iki bilinmeyenini bulmaktır. MATLAB'de bunu şu şekilde çözeriz. Köşeli parantezler içinde x virgül y eşittir solve komutumuz yine parantez içinde tek tırnak ilk ifademizi yazalım arkadaşlar. X kare artı xy artı y eşittir 3'tür arkadaşlar. İlk denklemimiz x kare artı x çarpı y artı y eşittir 3'tü. İkinci denklemimizde x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0'dı. Run dediğimiz zaman gördüğünüz gibi x ve y değerlerini elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde MATLAB sayesinde denklemlerin nasıl çözebileceğini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.